İster tereyağı uzmanı olun, ister ara sıra kullanın, lezzetinden ödün vermeden raf ömrünü nasıl uzatacağınızı bilmek isteyebilirsiniz. Bu videoda tereyağını dondurup donduramayacağınızı açıklamaktadır. Tereyağı dondurmanın temelleri. Tereyağını dondurmak çok kolaydır. Kendinizi fazladan tereyağı ile bulduysanız veya çok hızlı kullanmıyorsanız ve bozulmasını önlemek istiyorsanız, özellikle kullanışlıdır. Araştırmalar, en az yüzde seksen yağ içeriğine sahip stik ve dökme tereyağını uzun süre güvenle dondurabileceğinizi gösteriyor. Tereyağı dondurulduğunda kalitesinden ödün verilmez ve dokusunda çok az değişiklik olur. Dondurulmuş tereyağını taze tereyağı gibi kullanabilirsiniz. Tereyağı dondurucuda ne kadar dayanır? Çeyrek kiloluk, yüz on beş gram, stik tereyağlar, sıfır Fahrenheit derece, eksi on sekiz santigrat derece, de on iki aya kadar kalite ve lezzet bozulmadan veya on dört Fahrenheit derecede, eksi on santigrat derece, sekiz aya kadar dondurulabilir. Genellikle elli beş kiloluk, yirmi beş kilogram, bloklar halinde gelen toplu tereyağlar, dondurucuda daha da uzun süre dayanır, on sekiz aya kadar. Çalışmalar, donmuş tereyağın raf ömrünün ambalajına, boyutuna ve tuz içeriğine bağlı olduğunu bulmuştur. Örneğin, dökme tereyağı, çubuk tereyağından daha uzun süre dayanır ve yağlı kağıt ambalajlar, soğutulmuş veya dondurulmuş olsun, tereyağının kalitesini hızla düşürür. Bir çalışmada, yüksek tuz içeriği, tereyağların dondurulduğunda daha uzun süre dayanmasına ve lezzetini korumasına yardımcı olmuş olabilir. Tuzsuz tereyağı ve sürülebilir tereyağların dondurucuda ne kadar süre dayandığı belirsiz olsa da, anekdot kaynakları altı aya kadar sürebileceğini öne sürüyor. Daha fazla kanıta dayalı veriye ihtiyaç var. En iyi kalite için tereyağı nasıl dondurulur? Tereyağını saklamak için kullanılan ambalaj, raf ömrünü ve kalitesini önemli ölçüde etkiler. Örneğin tereyağını yağlı kağıda sarmak, soğutulduğunda veya dondurulduğunda lezzetini ve kalitesini hızla düşürür. Ayrıca, ışığa ve havaya maruz kalmak tereyağının zamanla ekşimesine neden olur ve ambalajdan gelen ışık, tereyağının tadının bozulmasına neden olabilir. Tereyağını dondurmak için bazı ipuçları. Tazeyken dondurun. En iyi kalite için, tereyağını son kullanma tarihi dolmak üzereyken değil, tazeyken dondurmalısınız. Dondurmadan önce kesin. Bir seferde az miktarda tereyağı kullanmayı planlıyorsanız, dondurmadan önce dilimlemek işleri çok daha kolaylaştırır. Parşömen kağıdı kullanın. Bu tür ambalaj, mumlu kağıttan farklı bir kaplama kullanır ve donmuş tereyağının kalitesini ve raf ömrünü koruduğu gösterilmiştir. Folyo deneyin. Parşömen kağıdı ile karşılaştırıldığında, folyo daha fazla lezzeti korur. Polietilen paketleme başka bir harika seçenektir. Polietilenden, yaygın bir plastik türü, yapılan streç film ve torbalarında donmuş tereyağının kalitesini koruduğu, bozulmaya karşı en iyi korumayı sağladığı ve çözülmeyi desteklediği gösterilmiştir. Tereyağını orijinal ambalajında saklayınız. Çubuk tereyağını orijinal ambalaj kağıtlarında veya kutularında da saklayabilirsiniz. İsteğe bağlı olarak folyo veya streç film ile sararak güçlendirebilirsiniz. Kokulu yiyeceklerden kaçının. Çevredeki yiyeceklerin tadını ve kokusunu emebileceğinden, tereyağını soğan ve et gibi yiyeceklerden uzakta dondurun. Tereyağı güvenli bir şekilde nasıl çözülür? Dondurulmuş tereyağı eritildiğinde tıpkı taze tereyağı gibi fırınlanmış ürünlerde veya üzerine sürülecek şekilde kullanılabilir.
Bununla birlikte, dondurucu yanı, renkleri veya kötü bir kokusu varsa tereyağını atmalısınız. İşte donmuş tereyağını eritmek için bazı ipuçları. Soğutun veya tezgahın üzerine bırakın. Bir gece buzdolabında veya oda sıcaklığında üç ila dört saat bekletin. Rendeleyin. Rendelenmiş tereyağı birkaç dakika içinde eriyecektir. Hatta rendelenmiş tereyağını doğrudan hamur hamurlarına da ekleyebilirsiniz. Ocakta eritin. Bir tarif eritilmiş tereyağı gerektiriyorsa, donmuş tereyağını bir tencereye koyup ocakta ısıtabilirsiniz. Mikrodalgada yumuşatın. Dondurulmuş tereyağını hemen sürmek için kullanmak istiyorsanız, on saniyelik artışlarla sıkın ve yakından izleyin, çünkü mikrodalgada patlayabilir veya çok çabuk çorba kıvamına gelebilir.